Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Lütfen aşağıya yazın, ses var mı yok mu bir netleşelim. Biraz önce bir telefon aldım, o yüzden de seste bir problem varmış. Aynı şeyleri sizler için tekrar anlatacağım. Ses yerinde mi? Şimdi bana söyleyin. Ona göre ben de konuşmaya başlayayım. Evet, ses varmış. İlk doğrulamamı aldım ve başlıyorum. Bitcoin'de dün akşamleyin bir yayın açmıştım ve demiştim ki bu gece o gece diye 16 saat için birbirimizi kırmayalım da dedim. Aynı şey gerçekleşti. Bugün 16.38'de saatler 16.38'i gösterdiğinde ne oldu? Bitcoin all time high dediğimiz ATH'ını gerçekleştirdi. SEC'in pazartesi gününden itibaren ETF'leri onaylayacak mı onaylamayacak mı söz konusu olduğu için de kritik bir haftaydı. Pek çok isim işte acaba SEC taca atacak mı insanları diye konuşuyordu ama gördüğümüz üzere böyle bir şey olmadı. Amerika artık Avrupa'dan, yani Avrupa İsviçre ETF'si onaylandıktan sonra paranın Avrupa'ya kaymasını göze alamayacak gibi göründü. O yüzden de durum böyle olunca da artık daha da kritik bir sürece geldi. Kapaktan baktığınız üzere 100 bin dolara doğru gidiş başladı. Çok önemliydi. Bu süreçte bir ATH yapması önemliydi. Çünkü o zaman 100 bin dolara gideceği artık netleşecekti. Ama eğer 64 bin dolarda, bakın iki kere denedi. 64.800, 64.500 dolarlarda ciddi anlamda kafasına vurulmuş olsaydı, ki çok fazla insan o tarzda da mesaj attı. Kafasına vurulur, kafasına vurulur diye direkt inecekti. Ama böyle bir şey gerçekleşmedi ve güzel bir süreçte biz artık yükselişe başladık. Benim iddiam 23 Ekim'e kadar bunun sürmesi. 22 Ekim, yani 2 gün daha var. 23 Ekim'in ilk saatlerinde bir düzeltme gelebilir. 57 bin, 56 binli seviyeleri düşülebilir. 47 binli seviyeleri söyleyenler de var ama ben oralara kadar düşeceğini düşünmüyorum. Ölü tavşan hareketi, yani bir kere böyle düşecek, ondan şimdi çıktı, bir kere düşecek, sonrasında tekrar güçlü bir artış gerçekleştirecek diye düşünüyorum. Eğer ki all time high yapmadan direkt bir seferde artmış olsaydı, ki ben bir seferde artmasını çok mantıklı bulmuyorum, o zaman 80 binli seviyelerde durmak zorunda kalabilir. 100 binli seviyelere inmesi için bir ufak düzeltme olacaktır ve olmasını da isteyen taraftanım. Altcoin'lere ne zaman iş olur? Bana göre 23 Ekim'den sonra Kasım'ın 1'ine 2'sine kadar bir düzeltme gelecek. O düzeltmede altcoin'lerin basılması önemli. Ethereum 4000 doların üzerine tekrar kendini attı ve 4000 dolardan sonra bu bir gene bir başlangıç. 3700-3500 seviyelere kadar inebilir. 3500 seviyeler gelecek için güzel bir alım fırsatı. Çünkü benim beklentim 5000 ila 9000 dolar arasında, 5000 dolara da Bitcoin çıkarken hareketini sürdürecek. Şimdi Kasım ayında all time high dediğimiz zamandan sonra kendine yer edinmiş bir Bitcoin'le devam edeceğiz. Bu da altcoin'lere akmayı gösterecek.
Altında ve gümüşte ufak ufak artışlar var. Bunlarda Janet Yellen'ın bu borç tavanında kongre görevini yapacak demesinin etkisi var. Çok kısa vadeli bir artış altında ama tabii altın arttığı için de dolar endeksini de baskıladığı için biraz dolar düşüyor. Bizde dolar tekrar artacak. Neden tekrar artacak? Çünkü yarın Merkez Bankası toplantısı var. Dışarısıyla bağlantısız bir şekilde dolarda biz 9.40-9.50'yi yarın görme ihtimalimiz yüksek. Hatta sert bir atakla 10 bile görülebilir. Çünkü Merkez Bankası'nın indireceği faiz oranına bağlı olarak. 50 baz puanlık bir faiz indirimini artık piyasa fiyatladı diyemeyeceğiz. Çünkü şu anda çok kritik. 50 baz puanlık fiyat indirimini fiyatlamış olsa bile ne olacak? Enflasyonu fiyatlayamayacak. Enflasyonda artış devam edecek. Şu anda yaklaşık bir 48 ila 49'luk bir enflasyon söz konusu TÜİK verilerinin dışında. Ripple'ı soruyorsunuz. Ripple zaten oldukça gelecek vardır. Ripple ve Stellar'a bir bakın derim ama benim için IDO yani Decentralized Exchange'lerin yeni açılması çok daha gündemde olacak kripto ile ilgili. Merkezileştirilmeye çalışıldıkça bir isyan kısmı merkeziyetsiz borsalardan çıkmaya devam edecek. Önemli bir süreç, önemli bir düzlemdeyiz. Kitap çok iyi zamana denk geldi. Kitapta bunların hepsini bahsetmiştim dediğim gibi. Nasıl, ne zaman, nasıl süreçlerde kendinize bir yol haritası çizmelisiniz bunlar. Adı ada önemli. SHIB ve Doge'u bu aralar tekrar yürütmeye başlayabilirler. Çünkü 100 bin dolara gitmesi için yeni paranın girmesi gerekiyor sisteme. O yüzden SHIB ve Doge'daki artışlar lütfen sizi kandırmasın. Blue Chips dediğimiz Bitcoin, Ethereum, AVAX, Cardano, Ripple, Stellar gibi şeylere yatırım yapmanızı öneririm. Çünkü biliyorsunuz bunlara yatırım yaptığınız zaman şöyle bir durum var. Bitcoin düzeltme yaptıktan 2 hafta sonra tekrar o seviyelere geliyor. O yüzden eğer bir parada düşüş gerçekleşirse sadece süreci uzatın. Yani 2 hafta içinde satmayın, bir ay içerisinde satın. Blue Chips dediğimiz işte bu Coin Market Cap'teki ilk 20'dekilerde durursanız yine kendinizi kurtarabilirsiniz. Veya yükseldi, düzeltme geldi, 3-4 hafta içerisinde tekrar yükselmeye gidiyor. Ama bunlar blue chips dediğimiz market cap'leri, hacimleri yüksek olanlarda etkili. Adını bilmediğiniz X, Y, C, Z, X, Gem coins dediklerimizde rekt olursunuz. Yani bütün paranızı kaybedersiniz. O yüzden bu süreçler tehlikeli süreçler. Dikkat edin. Reef düzeltme yapar mı? Tabii ki yapacaktır. Altcoin'ler Bitcoin tekrar hareketine başladığında biraz ezilecektir. Şu anda mega boğaya artık resmen girdik. 100 bin dolara doğru gittiğimiz için her türlü coin sizi kazandıracak ama sadece boğa sezonunda değil. Yani bir ayda kazanacağınıza bakmayın. Lütfen teknolojiyi kanıksayın. Bu teknolojiyle ilgili çok önemli bilgiler verdim.
Kriptonun sırlarında. Zaten sırlar aslında tehlikeli zamanlarda ortaya çıkar. Herkes kazanırken kimse bir şey okumak, bir şey öğrenmek istemez. Aksine herkes kaybederken bir şey öğrenmek ister. Solana ve Avax'a da bakmanızı öneren taraftayım. Cardano, Ethereum'e güzel bir alternatif olduğu için o zaten mutlaka sepetlerde olmalı. Kitapla ilgili çekilişleri ilk 500'ümüzü tamamladık. İkinci 500'ü de tamamlamak üzereyiz. O yüzden de çok ciddi anlamda bir talep var. Lütfen orada dikkat edin. Kitaplarınızla resimlerinizi yollamanıza kafi. Sonuçta artık kitaplar raflara geldi. Almanız önemli. Fantom'da ben 15 doları bekliyorum ama çok kısa vadede değil. Fırsat maliyetini kaçırmak söz konusu. Ethereum 4000 dolar daha başlangıç. 3500 dolarlara kadar indiğinde alım için iyi fırsatlar. 3500 doların zaten altını görmeyi bile yani çok nadir görüyorum. Görürseniz hemen alın diyebilirim. DYDX, 1inch gibi, Uni gibi, Sushi gibi merkeziyetsiz borsalar geleceğin borsaları haline gelecek. Çünkü ülkeler vergileri kaçırmamak için merkeziyetleştirmeye çalıştıkları sürece merkeziyetsiz borsalar devam edecek. Şimdi sadece Bitcoin, Ethereum alıp satmaya odaklanmayın lütfen. İnsanlar IDO'ların, yani nasıl ICO'larla coinler hayatlarına başlıyorlar, IDO'lara merak sarmış durumdalar. NFT'ler çok popüler. Türkiye'de pek çok ünlünün NFT'sini görmeye başlayacağız. Metaverse'ler, bunlar çok önemli. Size böyle Matrix gibi sanal gerçeklik, oradaki NFT, oradaki gaming önemli. Enjin Coin bir anda sert artabilir. TLM artabilir. AX arttı, biraz ona yer verin ama yeni oyun coinleri, oyun network coinleri önemli. Dolar 15 TL olacak. Eğer bu süreçte devam ederlerse ve bir anda Merkez Bankası hem faiz indirimi yapar, hem Merkez Bankası geçer, hem ne bileyim kara para aklama gibi şeyler gerçekleşirse o zaman çok ciddi anlamda 15 lira olur. Ama ben yakın vakitte olabileceğini düşünmüyorum. Yani şarlatanlar martı. 15 lira olması için doların ne yapılması gerekiyor? Berat Albayrak tekrar göreve getirilirse, araları düzelmiş Cumhurbaşkanı Erdoğan'la, öyle bir şey olursa o zaman 15 lirayı çok rahatlıkla görürüz. Zaten o zaman artık çok fena süreçler bizi bekliyor diyebiliriz. Hareketli zamanlar var. Saat 11'de tekrar bir yayın açacağım. Dikkatli olalım. Eğer tecrübesizsek ilk defa girmek için fazla FOMO var şu anda. Açgözlülük korku endeksinde açgözlülük 83'e geldi. Şu anda büyük balinalar küçük alabalıkların parasını almak için çok ciddi anlamda hareketlendiler. O yüzden lütfen dikkatli olun, tetikte kalın ve her zaman dediğim gibi kritik zamanlarda pek fazla işlem açmamaya çalışın. Burada çünkü benim iddiam 23 Ekim'e kadar artışın devam edeceği ve sert bir düzeltmenin geleceği yönünde. Ama herkes iddialarını ortaya çıkartacak ve dikkatli olmak gerekiyor diyebilirim.
Böyle. Ha bu arada Euro ile ilgili şimdi tam Euro'yu söyleyecektim. Euro geldi. Euro'da da sert bir atak bekleyen taraftanım diyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beklentilerinizi paylaşmayı unutmayın ki ona göre yayınlar yapabilelim. Görüşmek üzere.